Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Batı Söke Çimento hissesini birazdan inceleyeceğiz. İnceleme öncesinde yasal görev metnimizin tamamını okuyabilirsiniz. Evet, Batı Söke hissemiz son bir sene içerisinde yüzde yirmi yükselmiş. Çok mu? Kesinlikle çok değil. Çok daha fazlasını e, uzunca bir dönemden beri yatırımcısı bekliyor arkadaşlar. E, hissede uzunca bir dönem e, bulunan ve satmayan hani yüzlerce, binlerce ne var? Yatırımcısı var. E, özellikle yirmi üç T L'lerden yakalanmış olan kişiler arkadaşlar. E, beşinci aydan beri bekliyorlarmış. E, nihayetinde bazı arkadaşlar ne yapıyorlar? dokuzuncu ay, iki bin yirmi dört dokuzuncu ayda e, zirvede yakalanmış. Ondan sonra aşağıya doğru düşmüş ve e, uzunca bir dönem arkadaşlar e, bir seneye yaklaşık süre bekliyorlar ve tekrar eski zirvelerine geldiği zaman bu hisseden çıkmak yerine ne yapıyorlar arkadaşlar? Ee, daha da yukarıda yeni bir zirve oluşturması ümidiyle hisseden çıkmıyorlar. E çıkmayınca hissemiz düşerken çok hacimli düşüyor. Böyle boşluk bırakarak taban yapa yapa aşağıya giden bir hisse. Batı Söke Çimento hissesi. Ve düştükten sonra da böyle haftalarca, aylarca yatayda yatırımcısını yine bekletebiliyor arkadaşlar. O yüzden hani bu tarz hisselerde, özellikle bu tarz hisselerde al sinyali ile e, giriş yapmak, sat sinyali ile çıkış yapmak daha mantıklı olur arkadaşlar. Onu da e, belirtmiş olalım, dikkatinize sunalım. Şimdi hissemizin grafiğini yorumlayacağız fakat grafikten önce bilançosuna bir göz atmamız gerekiyor. Bilançosu aslında ne yapıyor arkadaşlar? Eğer mantıklı bir hisse ise kendi finansal verilerine göre hareket eden, tahtacısının desteği olmadan, etkisi olmadan ilerleyen bir hisse ise arkadaşlar tamamen bilançosuna göre e, savruluyor. Yani bu bilanço rüzgarına göre sağa, sola, yukarı, aşağıya e, şekilleniyor. O yüzden bilançolar bizim için önemli. Bilançoda güzel bir durum var mı? Var. Çeyreklik satışlarımız yukarıya doğru gitmiş. Ama tek başına bu kesinlikle yeterli bir kıstas değil arkadaşlar. En önemli durum ise hissemizin zaten yıllıkta ne yapmış? Eksi otuz sekiz aşağıya doğru inmiş arkadaşlar. Ama çeyrekte zaten en önemli kriter bizim için çeyreklik net kar oranı. Bir önceki dönem devasa bir kar açıklamışken şimdi o devasa kardan zarara geçiyor ve geçtiği zararda da daha önceki açıklamış olduğu zarar miktarlarından çok daha fazla bir zarar açıklıyor. Artı beş yüz yedi milyondan eksi yüz altmış üç milyona düşüş var arkadaşlar. İşte bu düşüşten dolayı bizim grafikteki umudumuz son derece azalıyor.
E, bakalım devam edelim. Devam ettikçe e, moralimiz biraz daha ne yapıyor? E, bu hissede düşüyor. Nasıl düşüyor? F K'sına bakıyoruz. F K'sı neyi gösteriyordu? Hissemizin lot fiyatının ucuz mu pahalı mı olduğunu bize gösteriyordu. E burada beş yüz seksen rakamını gördük. Hissemizin son derece pahalı olduğunu bize söylüyor bu veri arkadaşlar. Normalde on rakamının üstüne çıktıkça hisse pahalı hale geliyordu ama zaten burada on rakamını baya baya katlamış durumda. Burada bir sıkıntı var. F D bölü FAVÖK'te de çok büyük bir sıkıntı var. Öz sermaye karlılığında da sıkıntı var mı? Var. Biz minimum artı yirmi beş olsun istiyoruz. Burası da sıkıntılı. Geldik P D bölü D D'ye bakıyoruz. P D bölü D D'de de bir miktar e, pahalılık var. Biz bir rakamın üstüne çıkmasını isterken iki rakamına çıkmış. Ama buradaki en sıkıntılı değer nedir arkadaşlar? F K değerinin beş yüz seksen oluşu. Ve e, biraz önce anlattıklarımızı burada tek bir ifadeyle ne yapmış? Anlatmış. Zararı arttı demiş. Zararı artmış olması arkadaşlar bu ifade bizim için zaten yeterli bir ifade. Fazlasına ihtiyacımız yok. Neden? Biz burada isterdik ki karını ve satışlarını artırdı ifadesi yazsın. Ama zararını artırmış olan bir hisseyle hani biz neden zaman kaybedelim? Ee, oran analizlerimiz de negatifmiş. Buna rağmen de arkadaşlar yani hem zararı artan hem oran analizleri negatif olan bir hissenin endekse görece pozitif performans sergilediğini de görüyoruz. Yani endeks yüzde on üç yükselirken bu yüzde yirmi bir yükselmiş ama e, yükselmesi de zaten normal değil arkadaşlar. E tamam, önceki bilançosunda güzel bir veri açıklamış. O veriden dolayı bir yükseliş yaşanmış olabilir. Ama şimdilerde işte yükselmesini çok doğal karşılayamıyoruz bu veriler ışığında arkadaşlar. Hissemiz otuz altı gün içerisinde yüzde yirmi sekiz yükselmiş. Ee, şu andaki duruma bakıyoruz. Şu andaki durumda bu yüzde yirmi sekizlik durum yerini yüzde on sekize bırakmış arkadaşlar. kırk beş günde yüzde on sekizlik bir yükseliş yaşanmış hissemizde. Şimdi grafiği biraz daha yaklaştıralım. Grafikte bizim son sinyalimiz arkadaşlar sat sinyali. Hani al sinyali ile girilip sat sinyali ile çıkılmalı diyorduk ya. İşte al sinyali arkadaşlar, yani sat sinyalinin geldiği tarih ayın yirmi ikisiymiş. Ayın yirmi ikisinde bu hisseden çıkış yapmak gerekiyormuş. Ee, daha sonra bir miktar daha aşağıya düşmüş. Şimdi toparlanmaya çalışıyor. Endeks toparlanmasına mani oluyor arkadaşlar. Endeks hacimli aşağıdayken bu hissemiz sarı ile nötr bir şekilde günü kapatabilmeyi başarmış. Ee, bu da bir başarı ama hani bizim beklentimiz çok yüksek değil.
Çünkü elimizi kolumuzu bağlayan e, ortada gerçekler var. Zarara geçmiş oluşumuz var. Nihayetinde değerimizde aşırı pahalı demiştik. Bundan dolayı çok fazla beklenti içerisine girmemekte fayda var arkadaşlar. Hani e, satmak gereken tarih ayın yirmi ikisi demiştik. Evet, yirmi ikisindeki satılması gereken işte e, on beş seksen iki, on beş doksan rakamlarındayız şu anda. Yani halen satış için de geç kalmış değiliz. Ama hissemizin grafiği diyor ki hani finansal verileri bir kenara bırakıp sadece grafiğe göre konuşacak olursak olumlu bir gidişatın da aslında olduğunu söylüyor grafiğimiz bize. E çünkü her geçen gün son üç günde oluşan dip seviyesi her seferinde bir yukarıya gitmiş arkadaşlar. Mesela on beş sıfır birden on beş yirmi beşe geçmişiz. on beş yirmi beşten de on beş altmış beşe çıkmışız. on beş altmış beşten de on beş yetmiş üçe geçmiş. Yani yukarıya doğru bir gidişat var. Bir önceki günün tepe noktasını da aşmışız. Kapanış seviyesini de aşmışız. E, grafiğimiz bize hissemizin yukarıya gitmeye meyilli olduğunu söylüyor. Ama gitse bile biraz önce açıklamış olduğumuz finansal verilerden dolayı hissemizin on yedi nokta otuz dört seviyelerinin üstüne çıkması biraz zor gibi görünüyor arkadaşlar. Olur da çıkarsa bu hissemizi tahtacısı çıkarmış olacak. Normal şartlarda çıkmasını çok beklemiyoruz diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, finansal verilerimiz sağlam olsun. E, grafiğimiz de çok güzel, böyle çok e, hacimli düşüşlerden sonra uzunca bir süre yatayda bekledikten de sonra yukarıya yönelsin istediğimiz hisseler e, arkadaşlar hangileri? Bunları biz katıl tarafında ne yapıyoruz? Sizlerle paylaşıyoruz. Yani hissemiz hem ucuz olsun, hem R S I anlamında çok aşağılarda olsun, hem son dönemde güzel kar açıklamış olsun, hem satışlarını yükseltmiş olsun, hem öz sermaye karlılığı iyi seviyede olsun e, diyorsak bütün kriterlerin aynı anda olumlu olduğu e, durumları biz nerede paylaşıyoruz? Katıl tarafında paylaşıyoruz. Katıl tarafına nasıl gelebilirsiniz? Abone ol butonunun yanındaki katıl butonuna tıkladığınızda orada e, üyelere özel videolar, e, kademe bir ve kademe ikiyi göreceksiniz. E, hangisi size uygunsa oraya katılabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.